Diye aramış seni arkadaşın.
Ba- bana dediler bir tamam aramışlar. Ben de duydum onu. Ne dedim? Lüleburgaz'da dediler. Köprünün yan tarafında bir ceset bulundu.
Tamam.
Özbek dediler. Özbek mi dediler.
Ama az öncesine de duymadım hiç diyorsun, bana söylenmedi diyorsun ama.
Bak şimdi ama bu, bizim köye gelip ben bak Burgaz ben Burgaz
İşte bak hep yanlış konuşuyorsun, hep yalan konuş.
Tamam,
Bak, bak.
a, bak abi
niye onlar duruyor ekranda, koca ekran?
Senin,
ben Burgaz'da duydum onu abi.
Ne
sen bak ne dedin?
Heh.
anlamı var?
Ben bu kadar aydır Bilsen'le beraber yaşıyorum dedin değil mi?
Beraberim, beraberim.
Ha. Ben gene düşünceme göre ben, sen en az bir üç yıl beraberdin. Her neyse.
Bak bir dakika annemi bağla bakayım kaç yıl söyleyecek.
Ama bir dakika, bir dakika.
Bağla şu an.
Soralım.
Annemi bağla. Bağlayın annemi.
Tamam, buyurun lafınızı bitirin, annesine soralım.
Lafımı da unuttum ki.
Tamam.
Yok bir dakika dur.
Hanımefendi kaç yıldır sizin gelininizdi Bilsen Hanım?
Buyurun ben bakmıyorum.
On altı ay olurmuş. Onu da zaten on, on altı on altı ayda da şeyde de babası anasında da yaşadı.
Ha. Olurmuş. on altı ay.
Bak.
Anasında da yaşadı. Oradan sonra burayı geldi.
Üç sene nerede?
Bak o agası benim benim çocuğumun agası katil dermiş.
Üç sene yok.
Katil. O katili ben ona soracağım onu bakalım nasıl katilmiş. Görmüş mü öldürürken de katil diye benim çocuğuma.
Sen de olsan şüpheleneceksin.
Teyzeciğim ben görmesem
Ha.
Sen de olsan şüpheleneceksin.
de ben acı yaşıyorum, acı kardeşimi
Ha.
Ya.
kaybetmişim. İlla ki bir onun yanından kaybolmuş.
Acı yaşaya.
Ben daha ne diyeceğim?
Sen ha sen senin kardeşin benim kuzenimdi. Kızanım benim kızımdı o. Çok yakın kardeşin olsaydı çıkıp arardınız. Çık aradınız mı? Bir buçuk ayda geldiniz.
Ama ben sana teyzeciğim ben sana açık açığa söylüyorum.
Ben yandım.
Ben senin oğlundan hoşlaşmadım. İstemezdim evimde. O yüzden de heh.
Hoşlaşmadın. O, onun için mi katil diyen? Gördün mü katil olduğunu?
Ya kimin yanından kayboldu Bilçen?
İş aydınlansın seni.
Bilçen sizin yanınızdan kaybolmadı mı?
Seni göreceğiz o vakit.
Yüksel'in yanından kaybolmadı mı Bilçen?
Bizim yanımız
Benim evimden mi kayboldu?
Yüksel'in yanından kayboldu. Yüksel, Yüksel görmedi bile, aldı başını çıktı gitti.
Pasaport nereden çıktı? Yüksel'den. Ha? Pasaport nereden çıktı? Yüksel'den çıktı.
He, o yemiş. Bak, bak şimdi anladayım.
Telefon. Bize vermedi telefonu istedik de. Oradan şüphe aldım kendime.
Dur bak dinle. Bak anlatsın dinle.
Anladayım. O anladayım.
Teyzeciğim, teyzeciğim bir şey soracağım.
O nerede?
Teyzeciğim, bir, bir şey söyleyeceğim.
Anlat.
Pardon.
Ha.
Teyzeciğim, e, demişsiniz ki benim oğlum biraz yalan konuşuyor.
Ha, söyle.
O yüzden aslında şüpheleri üzerine çekiyor. Hep böyle mi yoksa bu konuyla ilgili mi yalan söylüyor? Yoksa hep böyle midir?
Şimdi onun kafa karıştı. O, onun o çocuğu öldükten sonra kafa karıştı. Biraz öyle söylerken söylerken şey diye baş, başkalaşıyor, yalan yanlış değil. Ben şey konuşuyorum ama bilmeyen şeyleri siz bu karı bu karı kocaya gitmiş o adama.
Anladım. Hanımefendi biraz geniş görün. Bakın o kırmızı kapatıyor yüzünü.
Bak bak.
On, ha Orada o adam onu düve düve öldürmüş, kendi kızı kendi anlattı.
Üste alın ya da.
Alıp paracığımı derdi yiyip yiyip oradan diye ben geldim diye kaçtım otele diye. Otelde durdum diye.
Sakızköy'de diyor.
Bu Yüksel de orada çalışırdı diye.
Tamam, mevzumuz o değil ama mevzumuz o değil de mevzumuz şu.
Yüksel'le bile
Ben buraya ilk geldiğinde de daha ceset bulunmadan önce de söyledim.
ha ha
Teyzeyi göreyim. Ceset bulunmadan önce de söyledim. Dedim ki Yüksel Bey, sizin ben bu kadını öldürmeniz için bir neden göremiyorum bu yaşta.
ha
Ee, hani bu niye öldüresiniz?
hiç
Ama daha sonra işte bu paralar pullar falan mevzusu ortaya çıktı.
neden öldürsün?
Asıl aslında önemli olan telefon konusunda, pasaport konusunda ve daha birçok konuda krediydi, paraydı falan konusunda Yüksel Bey'in e, yani çelişkili diyeceğim siz anlayın diye sizin şeyinizle söylüyorum.
Bu gırtlak
Hep yalan söylediğinin ortaya çıkmasıydı. Yalanları söyledikçe de ister istemez insanlar Yüksel Bey'e karşı acaba mı demeye başladı. Mesela pasaport nereden çıktı teyzeciğim?
ben anlattım.
Pasa pasaportu neredeydi?
Ben ben pasaportu görmedim.
Görmediniz.
Şimdi onu nasıl yalan atayım?
Anladım. Peki siz alt alta üst üste mi oturuyorsunuz?
Görmedim.
Duvar var aramızda.
Duvar var.
Yok, ayrı bizim bahçemiz.
Kavga ederler miydi?
Ha?
A- aynı bahçede duvar var.
Ha?
Kavga ederler miydi?
Duvar. Ben ne şeyini ne o kavgasını dur, duydum. Ne bir şeyini gördüm. Karı kendi gelip anlatır bana. İçer, içi ya derim ona. Kızım içti ya derdim, gelip hakaret ediyor ama. Ay geliyor nene şey anneciğim diye geliyor diye yatıyor kalıyor orada diyor. Ne vakit uyanırsa kendi kendine gelirse geliyor odaya diye. Hemen o salonda diye kalıyor diye. Hiç böyle bir şeyi ben aa hiç dedi, ben onu kafaya takmayan, bana hakaret yok dedi.
Peki Bulgaristan'a niye gitti?
E, anlatmadı. Bulgaristan'a gezmeye gitti.
Anladım. Bir daha geriye dönmek istemedi.
Ha git gitti. Bir kere gitti geldi.
Üç ay gitmiş.
İki kere gitti orayı.
İnsan canım sevdiği adam buradayken üç ay gider mi bir yere?
Ha, ha, üç,
Üç ay.
Teyzeciğim Bulgaristan'a gittikten sonra, Bilçen Bulgaristan'a gittikten sonra Yüksel her akşam telefon arayıp da geri gel diye konuşuyorlar mıydı?
üç ay durmadı.
Şey,
Nereden bilsin?
Bir dakika.
Orasını görmedim. Gelip geri geleceğini gelmeyeceğini.
He.
O, ben
bir abisini aradı.
Senin yanında konuşuyor muydu telefonla?
şimdicik orasını duymam gelecek bir.
Telefonla senin yanında konuşup da Bilsen geri gel diye bir şeyler duydun mu hiç?
Bir, Bir kere söyledi, duydum.
Ha, ha bir, bir defa mı söyledi sadece?
Gel diye, gideceğim diye.
Bir defa mı söyledi teyzeciğim?
Gideceğim diye. Duydum, duydum onu.
Ha, tamam. Tamam.
Ha gelecek, gel ana dedi, isteye gelsin dedi. Ben gene, ben onu seviyorum çok. Aman kız hanım, gelsin kız hanım da burada çok bana arka çıktı.
Peki siz Bilsen'in başına ne geldiğini düşünüyorsunuz?
Çok.
Çünkü aslında o gün evden çıkmadan önce gören kişilerden biri sizsiniz. Ben sizin samimiyetinize de inanırım. Ee, yani niye bu kadın evden çıkıp gitmek istedi?
Ha.
Öyle rüya demeyin. Rüya ile olacak iş değil bu yani.
Ne? Ve kızcağızım mı diyeyim, kardeşim mi diyeyim, evden çıkması o kocasının, kocasının gördüğü ölüm.
Anladım.
Ha, çağırıyor beni dedi, çağırıyor.
Kocası ölüm diye.
Hep o koca, o Almanya'da bile durmuş.
E vallahi ne tesadüf olmuş. Kocası da çağırmış. Çağırdığı günde kadın ölmüş yani.
Ha.
İnşallah bizi böyle ölenlerden çağıranlar olmasın o zaman.
O günü,
Lütfen olmasın.
Gideceksin o gün yani.
Lütfen olmasın.
ha, o kaç kere öyle gördü onları ama bu sabah öyle anlattı. O sabah öyle anlattı onu. Hep, hep beni o çağırıyor diye hep beni.
Peki siz böyle içki içtiğinizde tartışıyor muydunuz Bilsen'le?
Yok, hiç tartışmadık.
Bir gece önce de içtiniz mi evde?
Yok, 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 hiç, hiç tartışmadık.
Bir şey sorabilir miyim?
So
Bu da kişisel merakımdan soruyorum.
evet.
Nereye kadar devam edecek? Yani mesela siz hep altmış beş yaşında olduğunuzun altını çiziyorsunuz ya.
Evet.
Bunu ben bizi izleyen hanımefendiler de hani merak etmişlerdir. Sizin durumunda eşleri olanlar vardır.
Evet.
Yani mesela daha ne kadar devam edecek sizin bu oraya buraya gitmeniz, bara pavyona, içki içmeniz? Yani mesela nasıl bir hayat planlıyorsunuz? Kaç yaşına kadar sürüyor bu iş?
Ben onu ömür billah öyle benim yanımda duracağız. Ben ölürsem o da benim yanımda olacak.
Ben Bilsen'den bahsetmiyorum, sizden bahsediyorum. Yani daha mesela kaç, ne kadar zaman daha içeceksiniz, sızacaksınız, ne kadar zaman daha arzuya gideceksiniz?
Nasıl? Ben
Mesela yani ne, ne kadar sürüyor bu?
ben de ayda bir kere yapayım onu.
Tamam, ayda bir, iki ayda bir.
Oo.
Yani hani
Ayda bir kere.
Haydi bir kere.
yedisinde neyse yetmişinde odur lafı mı doğru yani, onu mu anlayalım?
Doğru.
Bu doğru değil mi?
Doğrudur.
Doğru.
Yani o hiç, hiçbir şekilde düzelmeyeceksiniz yani.
Düzelmiyor.
Düzelir canım, ben içmeyeyim hiç içmem. İçmedim hiç içmem.
İçiyorsun ama işte içmeseydin.
İçmedim içmem.
İçmedim mi içmem değil yani, ya içersin ya içmezsin.
He. Canım isterse içerim bu akşam, istemezse içmem bu akşam.
E peki her akşam niye Arzu'nun yanına gidiyorsun? Ne yapmaya?
Ne arzusu be?
Limonata mı içiyorsun?
Kim?
Yoksa gene soda bir şey mi içiyorsun orada?
Ben, ben Arzu'nun yanına bir kere gittim. A Aydana'ya.
Sadece bir defa. Aynen.
Aydana'ya giderim, ağacı altına giderim.
Aha.
E Naim anlattı işte, her gün gidiyorum demişsin.
İlk, ha, iki,
Ayşe de söyledi, bırakır mısın kendin gider misin oraya?
ilk yok. İki sene.
Ben seni bırakıyormuşsun Ayşe'lere.
Ya.
Yakın ya orası. Sen
Tamam, yak.
Bana yazdığınız bir şey vardı arkadaşlar, onları almayın söylemeden.
ondan sonra gidiyormuşsun oraya.
Hanımefendiye ulaşamadık yani ne dediğine dair. Yani niye orası o kadar karışık ben anlamıyorum ki. Ne diyor? Orada işçilerimiz vardı. Duramıyorum ki. Bir alalım. Ne demek anlamadım yani.
Ha, cenazenin de sonradan mı atıldığını düşünüyorlarmış. Ha yani orada yaşayanlar diyor ki bizim işçilerimiz vardı, çalışıyordu, cenaze orada o kadar kalamaz. He, kokudan fark ederdik, o kadar kalamaz, cenaze de sonradan atıldı diye.
Bir de Ağustos ayı hava da sıcak.
Onu
İllaki koku
Yani oradan gelen
anlatmaya çalışıyorum
yapardı.
geçen alıyormuş.
şu anda. Önemli bir bilgi çünkü, teşekkür ederim.
Evet, illaki kokar.
Zaten hep oradakiler gel, gelindi ve oraya atıldı diye e, hep öyle düşünmüşler. Yani başka bir yerde öldürüldü, oraya yani hani yuvarlandı işte e, oraya da geldi diye.
Öldürüldü, sonradan atılmış.
Şimdi abi seni asayişten bekliyorlar, sen bir ifadeni ver.
Tamam.
Sonra istiyorsan yeniden gel. Bu bavulu da tanıdın, eşyaları da tanıdın.
Tamam.
Bence artık bu pasaport konusunda falan filan konusunda da en azından oraya gittiğinde artık doğruyu anlatırsın.
Anlatırım.
Pasaport neredeydi yani?
Tamam.
Neredeydi pasaport?
Heh. Evdeydi.
Eve bırakmıştı yani.
Eve bırakmış. Almamış, bir de şey vardı. Resim vardı. Resimde evde benim bıraktım.
Hepsini evde bırakmış.
Peki sen niye bunca zaman eve bıraktığını söylemedin?
Bir pasaport evdeydi. Heh.
Neden bunca zaman eve bıraktığını söylemek istemedin?
Pasaport evde, yalnız telefonunu Ahmet getirdi. Açıkça.
Tamam, neden evde bırak?
Ben sıkıldım, sıkıldım.
Sıkılmakla alakası yok. Pasaport nerede? Orada burada falan. Niye evde bıraktığını söylemedin?
Ben anama bile söylemedim onu.
Ama neden? Bir kafandan bir şey geçti.
Neden?
He.
Dedim bu şimdi gitti gelecek.
He.
Geldi ne? Dedi ya gideceğiz Bulgaristan'a gezme ikimiz. O zaman dedim gel ne? Benim de kendimi...
Ama artık ben sana sorduğumda öldüğü de ortaya çıkmıştı ya. Dün de beni çıldırttın pasaport konusunda.
Müge Hanım bak.
Niye söylemedin?
Benim, benim de beraber bana da pasaport çıkardık. İkimizin de pasaportu var.
Abi neden evdeki pasaportu Ahmet verdi diye Ahmet'le iddialaştın? Neden evde demedin?
Sıkıldım diyeyim ben, sıkıldım. Yok.
Yani insan sıkıldıktan sonra doğruyu söylemez mi ya?
Bak yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Bu memlekette de polislik önemli me- mesele. Bak polise gideceksin, orada doğruyu söyle. Pasaport neredeydi diyorum. Evde bırakmıştı diyor.
Bir haftadır biz bunu sana soruyoruz.
Yani bayağı hazırladım, gönderiyorum.
Bir haftadır.
Yarın inşallah ee, gelsin.
Yüksel Bey evde kalmış olabilir mi diye. Kaç defa sorduk. Niye? Yani lüzumsuz yere,
Öyle mi?
Tamam.
lüzumsuz böyle katakulli konuşmaların olmasa çok daha rahat olur.
Do siz, siz haklısınız. Siz haklısınız davanız. Siz haklısınız davanızda.
Minibüsçü.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.